Geliyorum. Bir çay içeceğim. Hem benden çekinmenize lüzum yok. Hanım beni de yaktı. Ben de artık çiftçibaşı değilim. Sizler gibi ırgatım.
Laf taşıyacak, besbelli. Sen çocuk mu eğlendiriyorsun lan artık?
Ya ne laf taşıyacağım ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ne oldu Yılmaz?
Bütün köyü dolaştım. Herkesle tek tek konuştum.
Netice?
Herkes tamam dedi.
Helal olsun size be Kemal'im. Yani sonunda bunların akıllarını başlarına getirdiniz ya. Aferin size.
Direnmek kolay olmayacak. Bunu başta bilin. İlk yapacakları bizi birbirimize düşürüp birliği bozmak olacak. Tek tek gelip tehdit edecekler. Rüşvet niyetine para verecekler. İçimizden biri bu tuzağa düşerse hepimizi yıkar. Bundan bir süre önce şehirde, fabrikada işçiler yine böyle birlik oldular. Bir arada durdular. Ama istediklerini aldılar. Demek ki oluyor. Demek ki yapılabiliyor. Yeter ki birliği bozmayın. Tamam.
İyi, gidip Serap Hanım'a kararımızı söyleyek o zaman.
Ben giderim Yılmaz. Serap Hanım'a kararımızı ben bildiririm.
İyi tamam kardeş.
Aa, hoş geldiniz.
Serap Hanım, bu ne zerafet. Bu gece gerçekten göz kamaştırıyorsun.
Çok mersi. Buyurun. Öncelikle bu davetimi kabul edip geldiğiniz için hepinize çok teşekkürler. Bugün benim Serap adını alarak gerçek anlamda doğduğum gündür. Bunu başarmamı sağlayan ve bana hep destek olan merhum eşim Muzaffer'i huzurlarınızda hasretle anıyorum. Aziz hatırasına hürmeten onun yarım bıraktığı arzuları gerçekleştirmek benim için her zaman bir ödev olmuştur. Buna binaen şimdi sizlerle çok güzel bir haberi paylaşmak istiyorum. Muzaffer'in vaktiyle almayı çok istediği Kara Hasan arazisi Dinç Aslan çiftliğine dahil olmuştur. Beni bu mutlu günümde yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkürler. Hoş geldiniz.
Kadehimi Serap Hanım'a kaldırıyorum.
Serap Hanım'a.
Mersi.
Çok güzel bir konuşmaydı Serap.
Sağ ol.
Kemal Bey.
Serap Hanım çağırır mısınız?
Serap Hanım'ı çağırmak isterdim ama maalesef şu an müsait değil. Gördüğünüz gibi bir davet var bugün burada. Siz buyurmak ister miydiniz?
Konuşabilir miyiz Serap Hanım?
Buyurun Kemal Bey. Ne istiyorsunuz?
Yalnız konuşabilir miyiz?
Ne söyleyecekseniz burada söyleyebilirsiniz.
Tamam. Nasıl isterseniz. Bütün köy adına size kararımızı bildirmeye geldim.
Köylüyle anlaştım ben. Benim için çalışacaklar.
Size gelen arkadaşların hatalarını anlamaları pek uzun sürmedi.
Ne demek oluyor bu?
Ortak kararımız şu ki şartlarınızı kabul etmiyoruz. Size ırgatlık yapmayacağız.
Demek öyle. O halde sizi topraklarımdan zorla atmaya mecbur ediyorsunuz beni.
Bence kararınızı tekrar gözden geçirin. Serap Hanım oldukça makul bir teklifte bulundu size. Ben sizin yerinizde olsam köylüyü buna ikna etmeye çalışırdım.
Sizin aklınıza ihtiyacım yok Orhan Bey. Ne benim ne de köylülerin.
Küstahlaşmayın. Eğer lafınız bittiyse Gülizar yol göstersin size.
Sana tavsiyem köylüyle uğraşma. Yol yakınken vazgeç bu işten. Yoksa sen zararlı çıkarsın.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
İleri gidiyorsunuz ama Kemal Bey, lütfen.
Daha da ileri gideceğimden şüpheniz olmasın Orhan Bey.
Kusura bakmayın. Yarın ilk iş jandarmaya haber verin. Gelip alsınlar bu insanları topraklarımdan. Madem ki benimle anlaşmaya yanaşmıyorlar, defolup gitsinler.
Anlaşıldı.
Hafız. Paraları sakladın değil mi?
Sakladım.
Nereye?
Hem de çok sağlam bir yere sakladım.
Güzel.
Etraf sakin görünüyor. Bismillah.
Ne bağırıyorsun lan?
Ya bunun ne işi var senin üstünde Ramazan? Onu birdenbire çıkarınca ben bir de hopladım yani.
Ya neremde taşıyacağım? Kafama tepsi koyup üstüne bunu koyup öyle mi gezeceğim simitçi gibi? Üzerinde taşıyorum tabii.
Bu boş değil mi? Gözünü seveyim. Bana boş de. Boş de.
Boş. Boş. Al boş. Boş diyor ya. Boş ne işe yarar oğlum bu? Dolu tabii ki de.
Çekil!
Ha.
Çekil! Şeytan doldurur derler.
Sen merak etme, ben o şeytanın kafasına sıkarım şerefsizim var ya. Kontrol bende Hafız bundan sonra. Kontrol bende.
Ya geç onu. Çekmeceye mi koyacaksın? Nereye koyacaksın? Onu bir yerlere koy. Kaldır gözümün önünde kalmasın buralarda. Geç.
Tamam lan. Ne bu kadar da tava yapıyorsun? Allah Allah. Buyuruk. Tamam mı? Rahat ettin mi?
Selamünaleyküm.
Allah!
Demek kapattın.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.